Ben geldim, susun.
Sana gelsin.
Ben geldim, ben geldim. Ben geldim. Hoş geldin.
Ne haber lan Enes Batur?
Hoş geldin.
Benim sesimi kıs Baturay, çok geliyor.
Başlat ya.
Alo.
Aa, dur. <laughs> Serhat'ı biraz kısayım.
Alo.
Güzel başladık yine.
Hadi bakalım.
İlk taşa kadar geliyor.
Enes ağzına sokma lan mikrofonu. Mıtıbın başlatabilirsin.
Biraz yakın duruyor sadece.
Alo.
Alo. Alo.
Enes yapma yapma.
Alo.
Yapmıyorum ya. Alo.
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 Nasıl geliyor sesim?
Çok iyi geliyor.
Lan kastım almayın şerefsizler.
Ya benim arabaya bak, amına koyayım ya.
Arabalar açıktı zaten.
Ya kastım almışlar ya.
Benim arabaya bak, arabaya bak.
Babanın plakaya bak.
Kastım değil benimki.
Anan anan anan.
Bir şey olmaz, en kötü sonuncu olursun.
Benim araba doğru bile değil.
Oğlum benim ya.
Ya Nankan.
Hayır. Ha tamam düzeldi.
Hayır, düzeldi,
Tamam düzeldi.
Oha.
Sakin olun, sakin.
Mıtıbım sana var ya çok pis sövecektim evet. Neyse bir daha açardık ya.
söveyim.
Yok yok düzeldi tamam.
Yok sevilirdi ama yine.
Oğlum benim T20'nin sesi ay rengi şaka mı?
Rüzgarı mı aldılar abi?
Kim o?
Oha harbi senin rengin ne güzel lan.
Baştan açalım, baştan açalım.
Ya sen Aa! Oğlum!
Düştüm ya.
Ben de düştüm ya kanka.
Gerizekalılar bana çarpacak diye düştüler ya. Siz ne mal adamsınız.
Değdi.
Ben de
Değdi değdi.
Hiçbir şey olmadı ki ben iyiyim.
Bir de wallride yapmaya çalışıyorlar cahil cahil.
Ya?
Adam.
Enayi oğlum.
Ay, yapmamamız gerekiyor mu?
Birazcık geride kaldım ama.
Bir an ben gittim.
Geldim geldim.
Zor mapler olsun, ben bunları oynayamıyorum. Bunlar çok kolay. Kolay da beynim duruyor.
Oğlum burada wallride bir şey olması lazımdı.
Ya Baturay'ın arabası daha hızlı geliyor.
Sen önümdeki misin?
Ya bu ne go kart açmışlar ya.
Oo.
Ay, çok iyi.
Oğlum kendimi Aqua Park'ta gibi hissettim buradan aşağı kayarken.
Lan oğlum.
<laughs> Çok garip bir hissiyatı vardı. Enes siktim seni birazdan haberin olsun.
Ya abi araba çok kötü.
Geldim. Oğlum bu çok kolaymış ya.
Geç
Ado burayı yapıyor musun?
Kanka şu anlık iyiyim ya.
Kaçıncısın?
7.
Ben piçler bana <laughs> Gerçekten mi?
Ama çarpıp çarpıp düştüm diye öyle oldu ya.
Oğlum çok iyi kullanıyorum yalnız.
Ben de piçler bana çarptığı için
Arkana bak.
Yetişemiyor farkında mıyız? Lan ezik.
Tövbe.
Hızlı arabayla bile yetişemiyorsunuz lan bana.
Sana çarpıp
Tamam, geliyoruz.
Kanka bekle, geliyoruz.
Şimdi geliyoruz.
Mami geliyor ya, Mami geliyor ya.
Rüzgarı aldık. Mami dur. Rüzgar, rüzgar var.
Anan anan anan.
Kanka bir sonraki maç ketçap mı açsanız acaba?
bakayım.
Açık zaten.
Açık zaten.
Bana da rüzgar verin.
Bu açık hali mi?
Hayvan gibi rüzgar veriyor evet. Sen adam görmediğin için rüzgar alamıyorsun.
Ya abi şey yapıyorsunuz ya bir de.
Ben nasıl görmedim ya?
Kastım almışsınız ben.
Oğlum senin custom araban yok mu?
Ben almadım gerçekten. Ben almadım custom.
Yok yok.
Allah yukarıda şey varmış görmedim ya.
16 level'ım.
Oğlum ya ben de sizi izledim salak gibi ya.
Görmedim ya. Son anda gördüm.
Kim custom almış kanka?
Hepimiz.
Ado burayı yapabilecek mi lan? İleride zor bir yer var.
Oğlum şimdi de...
Bu ne lan, değişti amına
Bir dakika ne oldu ya? Benim beynim yandı. Orada bir şey vardı orada geçerken.
Sana yaptım.
Ya kanka direkt wallride açmışsınız.
Ya kolay bu kolay.
Ada bunu da yapamıyorsan.
Ya söylenme be.
Allah.
Görüşürüz.
Şunu ittireyim.
Ya Ağzına sıçayım senin
Sonuncu oldum.
Adın senin adın ne?
ya.
Ahmet falan mı?
Gerizekalı kendi de atladı atamayınca ya.
Şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim, siz custom mı aldınız harbi?
Adamın ismi Emirhan.
Ya evet daha kaç kere diyeceğiz.
Evet, evet.
Niye kanka? Niye konuş? Abi almayın dediniz.
Şey, açıktı çünkü custom.
Mert dostunuz değil mi sizin?
Evet ya, ben arabayı da yanlış aldım ki.
Ben bilerek kendim
Ne aldın oğlum?
Benim dostum yok.
Bu arada ben de bilerek normal.
Benim araba yapmıyor ya wallride. Çok hafif.
Bunu yapmaması imkansız.
Bitti.
Dünyanın en kolay map'i falan bu.
Yapmıyor yapmıyor, benimki yapmıyor.
Ama ben 5. oldum piçler yüzünden.
Arkadaşlar nerede kaldınız ya? Dandik arabayla kazanıyorum ya.
Ben herkesi yere at, aşağı atmaya odaklandım.
Sen benim arabayı görmedin herhalde. 2018 Polo amına koyayım.
Aa, kazandım.
Custom arabasına bak.
Ben Wallride'ın önünde minigun çektim, sizi bekliyorum.
Ben Polo'yla wallride açmaya yapıyorum, çalışıyorum.
Aynen bekliyorsun ya.
Hadi ben bitiş çizgisini bekliyorum hadi.
Ya Mami. Hah, oh yaram.
İyiyim.
Ya düzeldi abi.
Aynalar ben ha. Oha, iki tur döndüm lan.
Oha çok iyiydi.
Aa, geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Ben geldim Laz.
Geri geri geçeceğim.
Ya kanka.
Bak geliyor. Kim geliyor birinci?
Kusura bakma.
Ben vurdum oğlum.
Aa Baturay.
Nasıl patlamadım lan?
Hadi be. Lan ben senden önce mi bitirdim?
Ha ben adaya vurdum.
Hayır hayır. Enes'ten önce mi bitirdim ben?
Hayır.
Ha, tüh ya.
Kaybeden niye nereye gene atılıyor? Ben kazandım.
Beyler.
Baturay kaybetmiş zamanında demek ki.
Genel playlisti kaybeden mi atılıyor?
Evet, sonuncu olan.
İkimiz arasında.
<laughs> Mert kendi arabana binsene.
Hayır, ikimiz arasında değil.
Benim ehliyetim yok.
Çoktan.
Benle gel, gel benle gel gel. Ben ölürsem sen geçersin.
Dur geliyorum Tamam.
Lan beyler öldüm.
Ölürsen atacağım seni aşağı.
Aa bunun şeyi var ya. Bunun zıplaması var arkadaşlar. E ile zıplıyor bu.
Bir şey diyeceğim.
Oğlum.
Heal atmak yasak değil mi?
Ne atmak yasak?
Oğlum nasıl yetişeceğiz oraya?
Enes zıplat ha.
Çok uzak.
Ben orta parmak yapıyorum Enes.
E'si var bunun.
Bu.
Ha bir de X'i var, X'i.
Ya oğlum bekliyor ya.
E ve X'i var. Bunun E ve X'i var.
Oyun alta gitti. Oyun alta gitti.
Oo.
Vurmayın Enes'in oyunu alta gitti.
E ve X'i var. İkisini de şey yapın.
Alın orta parmak size girsin.
Oo, iyiymiş. Bu.
Ha bir de sağ klikle tarıyor.
Ben de araba kullanayım lan Enes.
Ben de şu anda öğreniyorum her şeyi.
Allah Enes öldük Enes.
Allah kahretsin.
Hayır rokete geçin, rokete geçin.
Roketim var lan bunun.
Oy.
Beyler araba çok zor.
Ben öldüm.
Enes yedi.
Bu heavy mi?
Evet.
O hem de Mark 2.
Oo çok ağır, ben bunu elime alamıyorum.
Fark ne bilmiyorum ama yapma Mert.
Paraşüt var lan.
Kanka o zaman.
Bak şimdi.
Nereden geliyorlar?
Oo, zoom da var.
Bunlar vuramaz ki.
He, Arda Boduroğlu olayı çözdü galiba.
Oha Arda Boduroğlu nereye gidiyorsun?
Oha.
Maske, ay maske diyorum. Mouse yetmedi amına koyayım.
2023'te Türkiye beyler.
Bu ne? Neco Başkan? Uçuşa geçti.
Neco Başkan Gidiyor.
Neco ne oluyor Neco?
Ben inemiyorum. Ben inemedim hala.
Salak.
Ben de ateş bile etmedim.
Bayılttı beni.
Buraya yetmiyor mu ya? Yedi bir tane.
Aa, aşağı düştüm.
Öldü mü o? Kan çıktı ya.
Beyler zoom'daydım ya.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Oğlum hepten çıkıyor birisi.
Yeri görmedim.
Neco ne yapıyorsun?
O nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Vurdum havada.
Bir adam vuruyorum.
Vurdum bir canı var.
Dur ya ben de deneyeceğim.
Lan nereye çıkıyorsun?
Ah siktir ya. Neco nereden düşüyorsun amına koyayım? Ha.
Ya.
Düştüğü gibi ölseydi.
Ya oh be helal. Maymun ya çok uğraştırıyor amına koyayım.
Mala bak, mala
Hadi. He, dur dördüncüyü de verin bana.
Can.
Dördü de salın.
Ben buna vurmuştum. Ya canı az onun.
Canaz canaz.
Takımlar dengesiz oldu ya.
Onlar da kazandı.
NDPG.
Öncekine.
Güzel.
NDPG W1.
Helal helal. Neco nasıl yaptın lan? Bir söylesene bakayım. Deneyeyim.
Benim
Rampanın tam ucunda E'ye basıyorsun.
Mert,
Geçiyor zaten.
Beyler siz bu arabayı tanıyor musunuz? Bu araba Speed Racer'ın arabası.
Evet.
Speed Racer kim?
Film.
Yaz Google'a. Link atın beyler.
Çok iyi.
Ananın headshot dedim direkt ben amına koyayım ya.
Aa, havada vurdular beni.
Sen de,
Oğlum bana PG Mert diyorlar.
Gurur duyman gerekiyor.
Ne oluyor?
Forever Gamers.
Forever Gamers Mert.
Forever Gamers mı o?
Evet, Forever Gamers oluyor kanka.
Kanka ben buldum, ikimizi şiplersek mermi.
İnşallah öyledir.
Anlar Tekin en iyisi.
Anar Tekin best.
Anar Tekin okunur. Ölmeden okunacak 10 kitap arasından biri.
Hop biri gitti.
Oo Neco nereye kardeşim?
Serhat basacak mı boost'u amına koyayım?
Ben yanlış yere mi bakıyorum? Hiç kimse yok.
Oğlum vursanız adam.
Ben başaramıyorum ya şu anda.
Başaramadık abi.
Ben arabaya sıkıyorum sadece.
Ya bir de bunun önünü sakladı.
Sakın acımayın, vurun.
Çok iyi.
5 kişi sıkıyor.
<clears throat> Hiç kimseye vuramayacağım sanmıştım.
Bir arabayla bir el almamız gerekiyor ki kazanalım.
Omuz'a izin vermiyorlar ki.
hadi.
Lüftü hatırlıyor musunuz?
Beni vurmayın. Evet. Ne yapıyor Lüfit?
İyi bari. Bilmiyorum.
Ya şu arabanın üstü açık olmasaydı iyiydi ya.
Kontrolü bayağı oldu. Değil mi kanka? Biz Adam daha buradan yeni
Arabanın adı neydi?
Ya daha bismillah be kardeşim ya.
çıkmış amına koyayım ya. Bak ben zıplayamayacağım. Sikerim ha.
Tam sağ sinyal verdim, çıkıyorum kafada kavşakta
Rampada benim.
Oha, Helal.
etraf yedik. İbrahim
Adonis.
Allah kahretsin.
Tatlıses gibi arabanın içinde
Adonis AFK'ydı
Başaramadım abi.
Hayır hayır hayır.
zaten.
Aldık bunu, aldık bunu. Kaç ve kaçız? 4 ve 2'yiz hadi beyler.
Dur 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 bana çarpma. Heh tamam.
Ya
Pardon, yol ver, yol ver.
Oğlum zormuş Mert yaptığına. Hayır. Böyle kalma.
Ah.
Böyle kalma ne olur böyle kalma.
Millet.
Ha tamam. Mert yaptığın hareket yemin ediyorum çok zormuş.
Oy!
Kanka herkes yapamaz. İzin vermediler ki.
Evet vallahi yapamadım dur.
Allah kahretsin.
Şimdi deniyorum bir de. Allah kahretsin çok öne
Hayır, hayır.
Beni vurmayın, beni vurmayın, beni vurmayın.
gitti ya. Kim kaldı? Bir kişi mi kaldı? İki mi?
Hatalı solum hep.
O ne oğlum, <laughs> ne yapıyorsun amına koyayım? Ay ben hiç yapamadım. Ama
Ay Baturay.
Ben ne yaptım?
<laughs> Mami pardon Mami ne yaptın oğlum?
dur.
Ay geliyordu
<laughs>
Kim attı lan o roketi?
ağzıma.
Çok yakındı. Benim attığım roket öyle gitmiş olamaz.
Lan.
Ya amcık ne yapıyor?
<laughs>
Gelmemişti.
Geldim. Geri geliyorum.
Yemek yedi değil mi?
He.
Ya.
Oğlum zaten çok çok ölmüştüm ben.
No clip açtı ya.
Birazcık da ben oynayayım böyle. Şurada birini vurmam lazım.
Ya.
Ha siktir ya. Bak bu yakındı.
Arda Kuduroğlu.
Aldın aldın aldın, çok iyi.
Nasıl sanmıyorum ya.
Aa.
Yakındı. Yakındı. Ama çözdüm. Olayı çözdüm.
Burada basma, rampada zıpla.
Kanka helal.
Yok yok tamam ben halledeceğim ya.
Tamam kanka.
Çok uçuyorsun öyle.
Mermim bitti.
Mert senin kadar iyi değilim işte.
Kanka ne yapayım ya doğuştan.
Oğlum çok uçuyorsun çok.
Değmedi mi ya?
Bir şey yok, bir şey yok Mustafa.
Yok aşağı düştü.
Burada bas X'e bak. Buradan çıkarken bas. Hem düşerken de X'in geliyor bir daha.
Ben öldüm. Ananı satayım ölmedim tamam.
Yok yok ben yolunu buldum bence.
Buradan çıkarken bas. Bak bir bas. Buradan çıkarken bas.
Oğlum niye burada?
Kuer ne yapıyor?
Denesene bir kere.
Buradan çıkarken niye basayım?
Ya bir bas dene bir ne olacak ya?
Çok az canı kaldı Baturay abinin. İki kere vurdum.
Böyle vurabiliyor musun adamı sanki? Böyle vurabiliyor musun?
Vuramıyorum.
Bak dönüp vur lan bir de.
Dediğimi yap ya.
Arka tarafa bir tane salladım.
Dönüp vursa çok iyi olurdu.
Arka tarafa bir tane salladım da.
Bir buradan çıkarken bas.
Tamam buradan çıkarken basacağım.
Bak buradan çıkarken.
Dur. Bekle.
Havada bir daha gelecek.
<laughs> Kanka buradan çıkarken basma. E basacağım değil mi?
Bas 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 X bas.
X X X X X.
Ha X mi?
<chuckles>
X basıyorsun, rampada atlayana kadar bir daha X'in de oluyor.
Evet, evet.
Çok iyi.
Helal Kuer topladı hepsini he.
Bir dakika. Bir dakika ben tam Enes'in dediğini şimdi deneyeceğim. Benim kafamı karıştırdı.
Buradan çıkarken bas, rampada E'ye bas.
Tamam.
Bas.
Sonra havada bir daha X'in gelecek.
Tamam.
Bak daha iyi rahat uçuyorsun.
Oha.
Oğlum.
Bir daha X
Rahat
Bir daha X uç şimdi.
geldi.
uçuyormuş da alakasız kaldı yerine.
Burada.
Bir daha X'e basarsan base'e kadar uçuyorsun.
<laughs>
Enayi o kadar turf'ü boşuna oynamış.
Ya.
X.
Çok zor oğlum.
Galiba öldün.
X.
Hayır ölmedim.
Ya.
<laughs> Sıktın sıktın, oraya sık oraya sık.
<laughs> Aha dur dönmüyor dönmüyor. Dönerse vuracağım. Aa havada beni vurdu.
Ah be, çok havalı olacaktı.
Havada vurdum ölmedi. Nasıl ölmedi?
Yemek ye yemek ye yemek.
10 kere yemek yedi çünkü.
Dönmedi dönmedi. Nasıl?
Yok oğlum siz vuramıyorsunuz.
Tamam sinirli gözüküyorsun.
Otomatik doluyor canı.
<laughs> Ya sinirli değilim.
Oy oğlum hadi lan Kuer.
Ama iki kere vurdum, ikisinde de yemek yedim.
Allah.
Yalan
Oğlum
Ha, yürü
söyleme.
Ne
yürü.
oradan gözüküyormuşum.
yapıyorsun?
Oğlum Kuer ne yapıyor?
Oradan gözüküyormuşum. Ben üstünde kaldım sandım.
Hadi oğlum sen.
Mal lan bizim adam.
Zırh basıyordum amına koyayım. Ben malım. Zırh basıyordum ya.
<laughs> X
Kesin ölmez.
Ölmez ölmez.
basacak kaçar, X basar.
Ölmez. Bas.
Öldü.
Mal.
X bassana ya dönükken.
Kanka dur burada içme bari.
Aa bu ne lan?
Ha.
Bizim hallere bak.
Buna da sarmış gelme ya.
Oo bu çok iyi.
Nasıl?
Bizim hallere bak.
X'e falan oğlum X'e Y'ye M'ye bir şeylere basın.
X boost,
Y'de
Oğlum bu arabanın boost'u
Zıplıyor.
ne var lan?
E jump,
olsa ne yazar?
Pardon ben.
mine bırakıyorsun.
<laughs>
X boost değil lan, yakıyordur kesin.
Aa, E zıplıyor, E zıplıyor.
Mine bırakıyorsun space'le.
Neyle bırakıyorsun?
Space'le.
Dur bir aşağı ineyim deneyeceğim şimdi.
Ne yapacağız? Amacımız ne?
Burada ben anlamadım
Kapışacağız. Kavga dövüş.
Öldürmek.
takımı. Yukarı geliyor, yukarı.
Bırakmıyor.
Ne skill'lerimiz ne?
Hangi?
Oğlum dur sen bana çarptın Enes.
Bırakıyor.
Biz karşı takımı düşüreceğiz önce.
Bende olmuyor Space'li mayın.
Mayına düşeceğim. Ama tamam patladı lan.
Mayın kendisi var bence, sallıyor.
Korktum amına koyayım. Gerçek hayatta da korktum ben.
A!
O Baturay. Oğlum benim
Lan benim o abi. <laughs> Aynı takımdayız.
<laughs>
<laughs> Enes arabayı o kadar beğendi ki herkese vuruyor.
<laughs> Dur ben de odaklanamadım. Ben de millete vurmuyorum şu anda. Heh.
Ben de çok zevkli. Araba çok tatlı.
Ulan aşağı gidiyordum ha.
Gel bakalım. Gel bakalım.
Oğlum hiçbir şey olmadı bana.
Çekil bakalım Mert Eren.
E niye patlamadın sen?
Bıraksana beni. Domuz musun oğlum sen?
Mami Mert Eren.
Aptal mısın?
Salak mısın?
Enes dur kanka.
İzliyorum.
Oğlum bu ne lan?
Ne oluyor ya?
Bu dünyanın en iyi şey derbisiymiş ama biliyor musun? Çok şey.
Evet.
Beyler bir şey diyeceğim. Lan durun lan.
Çok güzel çarpıyoruz birbirimize yani.
Bir şey diyeceğim dur.
Ama içeriye doğru değil.
Şey nasıl boost basıyorsunuz?
Dışarıya X.
X X.
X.
Dışarıya doğru düşürmemiz lazım ama. İçeri doğru düşünce
Lan oğlum sal ya.
Dışarıda yer yok ki.
Baturay
içeri düşünce ne
Ya Mami
dalıyorlar bana.
olacak ki?
ya ne yaptın amına?
O ne lan? Burada bir adam var.
Kırmızılardan yardım edin.
Burada bir adam var.
Birleşmeliyiz takım, birleşmeliyiz.
Aa gidiyor gidiyor.
Ortaya düşüyor.
Oğlum adam var, önümüzde adam var, onu görüyor musunuz?
Evet.
Allah, mayına çarptım, öldüm.
Ha, tamam. Delirmediğime sevindim.
Öldüm
Baturay gel gel ortaya gel. Baturay ortaya gel takım.
Aa, respawn olabiliyorum.
Ortaya gel takım, ne oluyor? Neye çarptım?
Bir saniye. Ado bir saniye Ado.
Aa, ortadaki martılara çarpsanız da çok güzel oluyor bak ortada.
Sen o bana o uçan şeyle vurmayacaktın. Gel buraya.
Sen buraya gelebiliyorsan sen buraya gel.
Şeyleri vursanız harbi.
Allah kahretsin, hayır sakın ananı sikeyim.
Martıya çarpma.
Martı değil oğlum, martı ne, pervane onlar amına koyayım.
<chuckles>
Aa, mayına çarptım ölmedim lan.
Ha.
Ben mayına çarptım, öldüm
<laughs> Ya Ado bir siktir git. Oğlum dur. Tamam aşağıdan geri gelirim ki hiçbir şey olmaz.
Nereye geliyorsun?
Buraya bir daha geri çıkacağım şimdi. <laughs> Tövbe tövbe. Dur burnum kaşındı bir dakika.
<laughs>
Dur.
Amacını anlayan var mı?
Dur.
Aa, niye patlamadı?
Çıkılmıyor.
Oy, ben onu iki kere çarptım hiçbir şey olmadı. Bir saniye.
Ananı bacını.
Beyaz takım, beyaz, beyaz takım. Mami atalım.
Siktir git ya.
Oğlum ben sapıklara karşı tek kaldım.
Lan tek ben ölmüşüm amına koyayım.
Ben sapıklara tek kaldım.
Beyaz takım.
Yardım edin.
Aynen,
Benim takımdan biri kaldıysa aşağı gelsin. Allah aşkına iki tane sapık var.
Öldüm abi.
Aa, inin aşağı in, sen de aşağı in Mami.
Öldüm ben.
Ne olur.
Kal böyle.
Aa!
Geliyorum kanka.
Baturay'a taciz. Herkes aşağı insin, Baturay'a dalın.
Oğlum inmiyor, arabadan inmiyor.
Patlayacak lan, yanıyor.
Herkes aşağı.
Boost da basmıyor ki. Hiçbir şey yapamıyorum. Arabadan da inmiyor.
Bak bak, evet şu Mami'ye yardım ya.
Boost da basamıyorum.
Dalla ya mıtıbım karşı takımdansın. Niye bu adama yardıma
Aha.
Neredesin?
geliyorsun?
Oğlum.
Geldik, yardıma geldik.
Bıtımım Baturay'a dalman lazım.
Arabası yanıyor.
Bıtımım ya.
İyi yardım ediyorsunuz he.
Dün de gidiyor şakayı söylüyor Enes.
Aha.
Ya zaten Baturay'ı getirdim.
Ya yardım takım ol, takım ol.
Neco'ya
Araba bozuldu.
Ay Baturay'a yardım et.
geldim direkt.
Ya
Ölmüyorum da ama.
Attım attım attım, birini attım. Beni atma.
Sen de benimle gel lan.
Eyvallah.
Tamam.
At at at
Siktir git lan.
Parçalının atma beni.
at onu da at. Allah kendi arkadaşını da attı.
Düştü.
Siz de benimle geldiniz en azından.
Hayır.
Aha tamam gelin ortaya gelin. Götü yiyen ortaya gelir ya.
Ortaya gelinmiyormuş kanka öyle
Geldik.
Geliniyor
kolay.
Teke tek atacak var mı?
geliniyor.
Teke tek, teke tek arıyorum.
Pervaneye çarpmayın sadece.
Aa, harbi gelinmiyormuş.
Arıyorum.
Ya
<laughs>
Ha.
Teke tek arıyorum.
Serhat siktir git ya, git başkasıyla oyna.
Götü yiyen gelmiş, götü yiyen.
Allah Allah.
Allah.
Fokus atıyor sadece amına koyayım.
Beyler iki tane manyakla ortada tek kaldım ben ama.
Hayır, yardıma geldim, yardıma geldim.
Hah hoş geldin Koy.
Geldim.
Beyler düşüremeyeceksiniz ki
Al bunu, al bunu, alsana.
Allah kahretsin.
zaten.
Al bunu al.
Aa, ortaya gelince yanlar kapanıyor beyler.
Yanlar kapanmıyor da.
Durun orayı arena haline getireceğim.
Pervane var orada da.
Aşağı attım malı. <laughs>
Oğlum ben geri geleceğim ki, aptal mısın sen?
Oo, geçemiyorum lan.
<laughs> Allah.
Bana bir şey yapın lan, kaldım.
Ben daha demin nasıl öldüm mal gibi?
Çık lan Neco.
Oo eyvallah eyvallah Aktan.
Ya mıtıbım. Bana niye vuruyorsun?
<chuckles> Dümdüz geldim pardon.
<chuckles> O Mami'ye bir şeye çarptı.
Allah.
Bak.
Bir şey yok, bir şey yok.
Hedefi gözüme kestirdim.
Oğlum çok zevkli ya.
Adam olan aşağı gelir. Adam olan aşağı gelir.
Serhat Aşağıda
O ne ya, çok zevkli.
Allah kahretsin. Ananı sikeyim.
kapışalım mı?
Baturay.
Hayır.
<laughs>
Burada düşüren.
Hayır. Hayır.
Hadi.
Hayır. Düş.
<unintelligible>
Lan.
Ölme ölme ölme.
Bunu
Denedik ya bir şeyler.
Ölmeme izin vermiyorlar.
Ya bak yine bana vurdun, atamadım.
<laughs>
Geldim.
Helal Arda.
Ağzınıza sıçayım.
Allah.
Helal lan Koyer.
Abi
Aa, süper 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 hareket, süper
Ya
Ver hepimizi attı.
hareket.
Arda senin ben beynini sikeyim.
Ben ne yaptım?
Süper hareket.
Bok vardı, biz orada iki kişi atıyoruz zaten adamı.
Koyer sen mi
Ve
Sen niye gelip hala
aldın bunu sonunda?
Evet hepsini attım
vuruyorsun?
verme attı son
ama.
Helal lan sana.
anda herkesi. Aşağı gelin lan.
Yok onlar takım içinde zaten
Uçmak isteyen
Adam demin
birbirlerine
aşağı gelsin.
herkese...
girmişler.
Ya Arda düz yolda gidemiyorsun ya.
Adam hasta bizim takım arkadaşımız hasta biz. Oğlum ikisi de hasta.
Allah.
Aşağı gelin
Aşağısı daha güzel ya.
Siz aşağı niye geri geliyorsunuz ya?
Burada başlayalım. İkinci round aşağısı olsun.
Gelin oğlum, evet. Şu ortaya bir hepiniz gelmediniz ama.
Hatta ilk ortada başlayalım.
Ortada çok kaos çıkacaktı. Çok güzel olacaktı.
Evet ortaya gelin ortaya.
Enes.
Allah. Gelemiyorum ki parmağımla.
Bekle.
Neco yapma Neco.
Bekle, ben de yeni geldim, dur.
Amına kodum amelesi. Bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Dur dur bekle işte yarram. Sen niye beklemiyorsun?
Gideceğim ya.
Ben bekliyorum oğlum. Ben öyle bir insanım.
O neydi?
Dojladım ki.
Ortaya gel ortaya.
Aa, ağlayacağım.
Enes abi çok iyiydi.
Çok kötüydü ya.
Enes nasıl öldü amına koyayım.
Tak.
Biz ortada bekliyoruz. Vurma bir vurma.
Abi hızımı durduramadım.
Tamam bir şey demedim sana.
Aa laglandı lan.
Gelsenize.
Patlayacaktı. Laglandı amına koyayım.
Baturay sen dedin bizi buraya toplayalım diye ne yapıyor bak.
Oğlum siz 3 kişisiniz orada. Ben onların arasına niye geleyim? Hadi geldim tamam.
Yasa gel.
Geldim lan.
Yasa gel.
7 amına koyayım. Ne oldu?
Tamam o zaman dağılalım o zaman abi.
Gelir gelmez mamiye koydum.
Dağılalım.
<laughs> Ve düşüyorum kanka şimdi.
Dağıl dağıl.
Eyvah.
Tamam dağıl. Sikerim bir daha ortaya gelirsem götümü siksinler.
Eyvah. Hayır hayır tamam gideriz, bir daha gideriz.
Gelmiyorum bir daha.
Böyle ani kararlar alma.
Ben aşağıda bekliyorum. Aa geldi.
Hayır.
Gel gel Arda Baduroğlu vur şuna.
İyiyim.
Arda Baduroğlu bana değil.
Siktir git.
Baturay devam et ona, devam et. Çalış ona, çalış
Kime devam edeyim? Arda'ya mı da çalışayım?
Hadi vur şuna. Ha ha vur vur. Arda siktir git.
Birini böyle tek başına
Arda çık ortadan çık. Sen ortadan çık Arda.
Hayır ya ben bunu atacağım gel.
Arda sen ortadan çık.
Dur dur beni alta sıkıştırmayın yine.
3 kişi beni sıkıştırdı.
Kahpelik yapma, kahpelik yapma. Fair fight ya.
Nereye götürüyorsun
Ha. Ha.
Geldim.
çalışıyorsun Arda?
Ha.
Geldim.
Ya ne yapıyorsun?
Desteğe geldim.
<laughs> Bana
Öyle yersin.
Desteğe geldim.
yardım edin.
Rahatta kal buradayım.
Hoş geldin, hoş geldin. Hop bir tane de o yedi.
Patladı.
Tamam ikisi de birer tane yedi. Yeter amına koyayım. Alo, alo.
Ya Arda.
La.
Helal Arda helal. Aferin.
Kendimi aşağı attım
Dur dur aşağı bomba gönder.
A
amına koyayım yanlışlıkla.
Lan oğlum
Yarra
E'ye basıp.
nereye?
Mami buraya oynar.
<laughs> Çok zor kanka.
Ya oynayamaz ikisini birlikte nasıl atsın amına koyayım? Dileniyor şu anda ya.
Ya oynamak istiyorum amına koyayım, sana ne?
Ben tanıyorum bu Forever Gamers.
Abi
Allah attı lan.
Al sana Forever
Bu
Bir
Gamer.
Forever Gamers bu ben biliyorum.
tanesini harbiden attı.
Vur zıpla Neco.
Attı.
Hayır.
Aha.
Ay yarram senin.
Neco vur Neco.
Tak.
Ne oldu ne
Forever
Oo.
oldu?
Gamers.
Forever Gamer.
Şimşek McQueen.
Sonuna kadar hadi.
Oğlum
Hadi yap şunu artık.
Gideceğim yolun sonuna kadar.
sırf dileniyor.
Oğlum arkanda adam önüne alman lazım.
O öne gidiyor ya.
Oy, oy, oy.
Beni
Ay attım
Kolay ne ya?
baskılamasaydınız ben alırdım.
Bekle ben 3 tane beyazın yanındayım ben.
Lan bunlar 3 kişi yukarıda, yardım lazım yukarı. Yukarı yardım lazım.
Geliyorum.
Aşağı gel, aşağı gel.
Hayır siz yukarı gelin ya.
Biz de aşağıda 2 ve 2'yiz ama.
Önce yukarıda başlasaydık.
Tamam ben
Patladı.
Yaptığın hareketi şimdi var ya adam.
geliyorum aşağı. Siz takılın, ben aşağıda geldim.
Ben de geleceğim inşallah bir saniye.
Beni atamazsın Enes sen.
Gelemez o gelemez. Beyler onu alın.
Seni beni attığın dünya yok.
Var lan.
Arkadaşlar bir yukarı gelseniz bence.
Selamun aleyküm.
O evrendeyiz lan.
Bence bir yukarı gelin.
Çıkıyorum çıkıyorum.
Bunu alsana kanka.
Selamun aleyküm.
Hah çok iyi.
At bunu at. Bu ibne yat.
O kim bana çarpan?
Hoppa.
Çıkamadım.
Tamam ben aşağı geliyorum. Ben geliyorum, ben geliyorum.
Selamun
Ben de çıkıyorum
Bunlar
aleyküm.
yapayım ya.
başaramadılar. Tamam geliyorum.
<laughs>
<chuckles>
Selamun aleyküm.
Geldim.
Yapma, yapma.
Selamun aleyküm.
Helal Mert.
Vurun şuna vurun.
Allah.
Allah geldiler.
Lan!
<laughs>
Ölçüyor.
İki kişi attın Mert ölümünle.
Lan bana kim vurdu?
Selamun aleyküm.
O Serhat sana bir koydu var ya koyar. Beni de çok fena düşürdü.
Ya Neco siktir git lan.
Ya sen vurdun değil mi bana?
Hayır Serhat bize bir koydu var ya çok kötü koydu amına koyayım.
Oy Neco. Hayır.
İkimize bir de aynı anda.
Yardım edin.
Ya,
Geldim geldim.
Yardım edin.
ya of ya.
Kim vurdu lan bana?
Oğlum aynı anda ikimiz de aldı var ya.
Takım arkadaşım beni öldürüyor ya.
Ya.
Ay kaçtım.
Unutma Forever Gamers.
Mami var ya yuvarlıyor yuvarlıyor.
Ah!
Top gibi yuvarlıyor Mami'yi.
Forever Gamers.
Top gibi oynadı.
Lan
Top
Helal
Ya amına koyayım
gibi
NDNG.
lan sana.
oynadı.
ya.
Helal lan sana.
Amına koyayım.
Yemin ediyorum çok iyi attı amına koyayım.
NDNG burada da sikti. NDNG burada da sikti.
Kral ya. Allah.
Hepiniz şey yapıyorsunuz.
Gel aşağı gel,
Şeye bak.
Siyahla mavi hep takım oluyor amına koyayım ya.
aşağı gel.
Mavi kim
Amcıklar
Aşağı.
kanka?
çünkü.
Mavi yok oğlum.
Beyaz pardon. Beyaz beyaz. Siyahla beyaz hep takım
Mami mavi yok Mami.
Abi her el
oluyor.
Her
Lan amına koyayım yanlış
Mami mavi yok Mami.
maç renkler değişiyor.
İşte bu ikili takım hep takım oluyorsunuz amına koyayım.
Mami mavi yok Mami. Aa öldü. Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Aa.
Aa, hayır ben
Enes abi önce düştü.
Ne olacak şimdi?
geçişim, ben geçişim.
Enes patladı.
Yaşlanmış.
Ya.
Enti lan. Bizim Kuer yarak gibi oynuyor.
Helal olsun.
Hem kendini attı hem beni attı. O yüzden kaybettik.
Aynen abi. Ben geldi arkamdan bir vurdu.
Bravo, bravo.
Diğer map'e uçtum zaten.
Taşımaya çalıştım,
Abi şu
Takıma bak.
taşıyamadım. O kadar kötü ki
Takıma bak
Adonix'i
Kuer.
ya.
gerçekte görsem yüzüne 2 tane yumruk atacağım bak.
Lan ne alaka?